İzmir suikastını planlayanlarla Mustafa Kemal'in yaşadığı diyalog aşağıda verilmiştir. Ziya Hurşit'e seninle bunca arkadaşlık ettik, hayatıma kastedecek kadar ileri gitmende sebep acaba neydi? Sorusunu yöneltmişti. Ziya Hurşit başını eğmiş ama yanıt vermemişti. Gürcü Yusuf'a ise bana bomba atabilecek miydin? Sorusuna karşılık seni gördükten sonra atmazdım demişti. Bunun üzerine Mustafa Kemal şu açıklamayı açıklamıştı. Ben şahsen intikamdan hoşlanan bir adam değilim. İş mahkemeye aktarılmıştır. Bunun sonucunu beklemek lazımdır. Bu işe karışmaya hakkım yoktur. Bu diyaloğa bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Hukuka bağlı kalmayı istediği, evet. Düşmanlarıyla yüzleşmeyi seçtiği, evet. Düşmanlarının yüzüne çıkmış soru sormuş. İhtiras sahibi olmadığı, bunu da şahsi intikamlardan hoşlanan bir adam değilim sözüyle vurgulayabiliriz. Bu sebepten 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. İlk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası parti üyelerinin rejim karşıtı eylemlere karışması nedeniyle kapatılmış. Serbest Cumhuriyet Fırkası rejim karşıtlarının toplandığı merkez haline geldiği için Fethi Okyar Bey tarafından kapatılmıştır. Cumhuriyet döneminde bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilemez? Ülkede demokrasi kültürünün henüz yerleşmediğine kanıt olarak gösterilebilir. Çok partili sisteme geçiş denemeleri başarısız oldu. Evet. Ekonomik sıkıntıların ülke içinde isyanlara neden olduğu. Burada ekonomik bir sıkıntı olarak bunu dile getirmiyor. Bazı kesimlerin inkılaplardan rahatsız olduğu. Evet. Burada rejim karşıtları diyor. Yeni rejimin ve inkılapların yerleşmesinin zaman aldığı. Evet. Bunu da söyleyebiliriz. Ama burada söylenemez olarak C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. 1929 Dünya Ekonomik Krizi Türkiye'de etkilemiştir. Özellikle ekonomik alanda yaşanan sorunlar halkın hükümete tepki göstermesine neden olmuş. Mecliste hükümetin ekonomi politikalarını denetleyecek ve alternatif partiler, planlar, politikalar üretebilecek yeni bir partiye ihtiyaç vardı. Bu ihtiyacın farkında olan Mustafa Kemal yakın arkadaşı Fethi Bey'den yeni bir parti kurmasını istemiş ve Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan ayrılan bazı milletvekillerinin katılımıyla Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. Buna göre yorumlardan hangileri yapılabilir? Meclis muhalefet gücünün oluşturulduğu, evet muhalefet gücü oluşturulmuş. Toplumun yeni partilere hazır olmadığı, hazır olup olmadığını biz buradan ne yapamayız? Göremeyiz. Farklı görüşlerin mecliste temsil edilmesine fırsat oluşturulduğu, evet, bu söylenilebilir. Ki burada da 2'yi eleme sebeplerimizden bir tanesi de partinin kurulduğunu söylemiş. Partinin içine doluşan rejim ve inkılap karşıtları yüzünden kapatıldığını söylememiş. O yüzden 2'yi eleriz. 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yukarıdaki bilgilere bakılarak her iki partinin Cumhuriyet Halk Fırkası ilk Genel Başkanı Mustafa Kemal'dir. Devletçi ekonomik politikayı savunmuştur. İki dereceli seçim sistemini savunmuştur. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Köklü inkılapları gerekli görmüştür. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ilk Genel Başkanı Kazım Karabekir'dir. Liberal ekonomiyi savunmuştur. Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. İnkılapların zamana yayılarak yapılmasını savunmuştur. Cumhurbaşkanı seçiminin üyesi olduğu partiden istifa etmesi gerektiğini savunmuştur. İki partinin konulardan hangilerinde farklılık gösterdiği söylenebilir. Seçim sisteminde evet farklılık gösterir. Parti politikası evet farklı gösterir ki ikisinde de farklılıklar var. Ekonomi anlayışları evet biri liberalizm biri devletçilik ki buradan da parti politikalarını farklı gösterdiğini zaten görmüş oluyoruz. O yüzden 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Mustafa Kemal'e suikast girişiminin ardından ülke genelinde mitingler düzenlenmiş, bu mitinglerde suikast planlayanlara nefretle kınanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangileri söylenilebilir? Buna göre dediği için bakalım. Ülke içinde birlik ve beraberlik tam anlamıyla sağlanmıştır. Tam anlamıyla dediği için bunu söyleyemeyiz. Mustafa Kemal'e yurt genelinde sahip çıkılmıştır. Evet ki miting ve protestolar düzenleyerek ülke genelinde dediği için. Çok partili hayata geçiş girişimi sonuçsuz kalmıştır. Hayır, bunu buradan söyleyemeyiz ki bir partinin kapandığını bize vermemiş. Mustafa Kemal'e uluslararası destek verildiği, yani dış bir devletin basınlarında veya işte devletin açıklamalarını görmüyoruz. Yargı kurumu görevini yerine getirememiştir. Getirip getirmediğini de yine bu yukarıdaki cümleden çıkartamayız. Sadece söyleyebileceğimiz burada B seçeneği olarak sorumuzun cevabı olacaktır. Mustafa Kemal'in çok partili hayata geçmek istemesinde amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Ulusal egemenlik anlayışını güçlendirme, evet. Demokrasiyi pekiştirme, evet. Cumhuriyet rejimine geçme, hayır. Zaten rejime geçilmiş. 3'ü elediğimizde 1 ve 2 C seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır.
Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın programında yer alan aşağıdaki maddelerden hangisinin halkın doğrudan yöneticilerini seçmesine yönelik olduğu söylenilebilir? Doğrudan yöneticilerini seçme demiş. Seçimler tek dereceli olması, evet, bu doğrudan seçtiği anlamına gelir. Kadınlara siyasi haklar verilmesi, hayır. Limanlardaki tekellere son verilmesi, hayır. Vergileri halkın gücüne göre toplanması, hayır. Yabancı sermaye ülkemize çekebilecek hamleler yapılması, hayır. Burada nitelendirilen aslında yöneticilerin doğrudan seçilmesi dediği tek dereceli seçim sistemi. İki dereceli seçim sisteminde bir taraf belli kişileri seçiyor. Onlar seçildikten sonra onlar da asıl milletvekillerini seçiyorlar. Bu iki dereceli oluyor. Bu dolaylı bir durumdur. Doğrudan yöneticileri seçmek, milletvekillerini seçmek halkın olmalıdır. O yüzden seçimin tek dereceli olması söyleniyor, vurgulanıyor. Sorumuzun cevabı da A seçeneği olacaktır. Saltanatın kaldırılması ve Cumhuriyet'in ilanı ile Mustafa Kemal ve silah arkadaşları arasında görüş ayrılıkları yaşanmış. Bu durum Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasına ortam hazırlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kuran kişilerden biri değildir? Evet, bakıyoruz. Burada Kazım Karabekir, Fuat Cebesoy, Adnan Adıvar, Rafet Bela bunlar içerisinde ama İsmet İnönü bunlar içerisinde değil. Çünkü İsmet İnönü CHF'nin yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın içerisinde var olan ve hep de bunun içerisinde bulunan bir kişi olduğu için. 19 Aralık 1924'te çıkarılan bir kanunla ordu mensuplarının siyasete uğraşması yasaklanmıştır. Çıkarılan bu kanun amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye yönelik olduğu söylenilebilir? Evet, bakıyoruz. Demokrasi bilincini yerleştirmek kesinlikle olabilir. Çünkü burada askericilerin siyasette, siyasetçilerin de askeriyle uğraşmaması gerektiğini Balkan Savaşları'nda tecrübe etmişlerdi. Siyaset üzerindeki baskıyı azaltma, evet, daha özgür ve hür karar alabilme. Çünkü ordu bir askeri güç, silah gücü, orada bir baskı söz konusu olmuş oluyor. Ordunun asli görevi ile uğraşmasını sağlama, yani vatanı kurtarma, vatanı koruma ile uğraşması gerektiğini savunmuştur. Burada söylenebilir olarak 1, 2 ve 3'ün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Cumhuriyet Halk Fırkası 1931'deki kurultayında Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılık ilkelerini ana ilkeleri olarak kabul etmiştir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Halk iradesinin temel ilke sayıldığı söylenilir. Bağımsız devlet anlayışının önemsendiği söylenir. Akıl ve bilim ve mantığın ön planda tutulduğu söylenilir. Toplumsal sınıflaşmanın kabul edilmediği söylenilir. Batı kültürün yeterince önemsenmediği söylenemez. Halk iradesi dediği cumhuriyetçilik, bağımsız devlet anlayışı, milliyetçilik, akıl bilim ön planda, inkılapçılık, toplumsal sınıflaşmada halkçılıkla alakası olur. O yüzden E seçeneği söylenemez olarak sorumuzun cevabı oluyor.